Sevgili takipçilerim, sizler için şimdi bir yeşil mercimekle bulamaç çorbası yapacağım. Çok güzel, nefis bir çorba oluyor. Onu bir göstereyim. Soğuk suyumuzu koyduk böyle bir yarım tencere kadar. Yarım su bardağından fazla da yeşil mercimeğimiz var burada. Yıkadım. Bunu soğuk suyun içine koyuyorum ki rengini versin diye. Biraz kaynadıktan sonra soğuk su koyacağım. Onu da gösteririm yine. Bu biraz pişsin. Şimdi suyumuz kaynadı. Bu şekilde tekrar soğuk su veriyorum ki rengi güzel olsun diye. Böylece mercimeğimiz pişsin. Sonra yine görüşürüz. Şimdi burada 2 yemek kaşığı normal unumuz var. Bunu güzelce soğuk suyla böyle karıştıracağım. Topak kalmayacak şekilde. Bu çorbamız farklı ama çok güzel bir çorba. Biz buna Yozgat'ta bulamaç deriz. Annemgil eskiden çok yapardı. Biz de bunu çok severiz. Hele eskiden bir de sobaların üstünde yufka ekmek gevretilirdi. Bunun yanında çok nefis olurdu. Bunun özelliği soğuk suyla yapacaksın ki hem topaklanmayacak hem de ona daha güzel lezzet veriyor. Şuradan bir temiz kaşık alayım tekrar. Bunu da karıştıra karıştıra böyle döküyorum. Bir taraftan da ben sosunu hazırlayacağım. Bu kaynasın. Sürekli karıştırmanıza da gerek yok ama ara ara karıştırın ki un topaklanıp da dibine de tutmasın tenceremizin. Böyle bırakıp tekrar böyle arada bir karıştırabilirsiniz. Şimdi çorbamızı arkaya alalım. Kısık ateşte bu kaynasın. Şimdi buraya da sosumuzu koyalım. Yarım soğan doğradım bunun içine. Biraz tuz atayım. Pişmesi daha kolay olsun. Hem çorbamızın da zaten tuzu yok daha. Güzelce soğanımız pembeleşinceye kadar pişecek. Biraz karamelize olsun. Ondan sonra da salça koyacağım içine biraz da. Biraz toz biber de atabilirsiniz. O size kalmış bir şey.
Dur. Şuna biraz su başlattın mı? Şimdi soğanımız bu şekilde. Bakın karamelize oldu. Şimdi salçasını koyunca da biraz daha olur. Böyle silme bir yemek kaşığı da salçamız var. Bunu da güzelce burada biraz kavuralım. Ben buna biraz da su koyacağım. Böyle ki salçamız dağılsın iyice. Daha bir güzel oluyor böyle yapınca. Çorbanın içinde de dağılabilir ama böylesi daha bir güzel oluyor. Şimdi çorbamızı tekrar bu tarafa alayım, daha yakın olsun. Kepçeyle karıştırmıştım. Bir ona alayım kepçemizi. Çorbamız hazır oldu şimdi. Ben şimdi bir de sunumunu göstereyim size. Çorbamız hazır. Şimdi ben küp peyniri de koyacağım içine. O isteğe kalmış bir şey. İster korsunuz, ister koymazsınız. Ama nefis oluyor. Kaşar da koyabilirsiniz. Bu şekilde böyle. Çok nefis bir çorba oluyor. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüyor musunuz güzelliğini? Afiyet olsun.